Evet arkadaşlar, eski Foça gün batımı, başlık oldukça basit. Burada yazmak adına mükemmel, gerçekten template'i tamamladım. Şimdi bir sonraki adımı yeni bir defter iki bin on dört ajandasına yazacağım. Bunun bu deniz mavisi, okyanus mavisi, Polinezya rengi, o biraz daha normal gök mavi. iki bin yirmi dört. Zaten bugün hani bugün de salı yazıyor. iki bin yirmi dörtte çarşamba olması lazım işte. Hani biliyorsunuz üç yüz altmış dört artı bir olayından dolayı öyle. Bir sonraki güne denk gelmesinin sebebi o. Yani önümüzdeki yıl biraz denklem farklı olacak. Artık yıl muhabbetinden. Hani yirmi sekiz, yirmi dokuz Şubat muhabbetinden. Bakalım burada bu saatte adrenalin sıkıntı çıkarabilir vallahi. Islanırız mı ıslanırız, bu saatte ıslanmak harbiden tehlikeli. Bu video ne kadar dayanır bilmiyorum arkadaşlar ama bunu akşam yükleyeceğiz. Sadece yüzde beş şarjı var telefonun şu an. Gerçekten Foça'nın en güzel yerindeyiz. Ve bu Foça'nın en güzel yerinde bayağı bir zaman harcadım bugün. Yani güzel, verimli bir gün oldu. Foça'daki ikinci günüm. Genelde ilk gün biraz daha sıkıntılı oluyor. iki üç iyi olması lazım. Sonra da artık Şubat ayında yavaş yavaş arkadaşlar Ankara'ya dönüş moduna giriyoruz. Muhtemelen Şubat'ın ikisi, üçü, bir iki üç Şubat normal, dört beş hazırlık, altı Ankara'ya dönüş, yedi derslere girmek şeklinde olacak. Böyle maalesef yani toz pembe değil her şey. iki dakika dayandı evet telefon. Yani bir taraftan da kapasite dolu. Ya aslında bilmiyorum, telefon şarjı bitince de galiba aynı mesaj çıkıyor. Evet. Gerçekten de bir kapı kapanıyor, biri açılıyor. Ya artık Foça Antik sayesinde buraya gelmemize de fazla gerek kalmadı. Biraz lavabolar çok arkada, bahçede falan, soğuk, serin bir yerde. Onun dışında çok iyi bir yer oturmak için. Gerçekten Foça'nın en iyi mekan olduğunu düşünüyorum. Foça Antik Otel. Yani zaman geçirmek için, oturup çay içmek için falan. Ya çok mini minnacık bir şey arkada odalar yani. Ya işte butik otel tarzı yapmışlar. Aslında burada Foça'da sit alan olduğu için hepsi aynı tanıma giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük bina yok yani, öyle Alanya'da, Sorgun Manavgat'ta gördüğünüz ego, egodan başka bir şey yansıtmayan o çirkin görünümlü oteller yok yani şeyde. Antalya'daki rant burada yok yani. O yüzden İzmir Antalya'dan daha iyi bir yer. Tabii ki şey olabilir. Ya Çeşme'de falan, Alaçatı'da tek tük küçük binalar var yani. Evet, en önemli çeşme. Ben buraya Midilli Çeşmesi diyorum. Buradan su doldurdum. Öbür çeşme çalışmıyordu. Onu da Fener Çeşmesi diyorum. Midilli Çeşmesi'nde videoyu bitirelim arkadaşlar. üç dakika oldu. Şöyle Midilli Çeşmesi'nden içeriye doğru biraz göstereyim.
Evet. Buralar da Foça aslında. Burada çok kedi olur mesela bu bölgede. Aha hemen hemen. Baksana. Çok sevimliler, gördünüz mü? Midilli Çeşmesi'nin arkasında bu sevimli iki köpek var. Harbiden çok.